Merhabalar, nasılsınız? Nasılsın Olcay?
Merhabalar. Vallahi pek iyi değilim Deniz. Açıkçası sana söyleyeyim. Çünkü can sıkıcı şeyler üst üste geliyor bu ara. Bir hasta oldum. Sonra da gitti arabam bozuldu. Hiç iyi değilim yani bu ara.
Çok geçmiş olsun. Şu ikisini de bir anlatsana. Covid mi oldun sen kardeşim? Sekiz sonra.
Ay ben Covid oldum. Evet. <laughs> Geçmiş gitmiş tarihe karışmış hastalıklar beni bulduğu için Covid oldum arada. Ee, ve ben bunu böyle önemsiz bir şeymiş gibi geçiştiriyordum. Sonra meğer bayağı bayağı bayağı,
Sıtmaya dikkat. Bak sıtma da, sıtma da olabilirsin.
evet <laughs> olabilir.
Tövbe yarabbim.
Olabilir. İşte ya bayağı dağıttı ya. Yani durup dururken yatırdı beni bayağı bir. Sonra da işte sevgili minik tospik arabam köprünün girişinde <laughs> yolda kalarak beni biraz üzdü. Kendisini çekiciyle. Çekicinin üstüne çıktım. Onu anlatayım.
Ah
Çekicinin üstünde böyle fıtı fıtı gittim. Çok eğlenceliydi. O da bir anım oldu artık benim. Böyle tecrübelerim var.
ya, sana helal olsun. Kardeşim Seyit Onbaşı ile akrabalığın var senin sanırım ha? Olcay Onbaşı.
Abi ben artık böyle her şeyi tek başıma halletmek istemiyorum, tamam mı? Güçlü de olmak istemiyorum. Helal olsun denmesini de istemiyorum. Ben evimde oturmak <laughs> istiyorum sadece. Bu arada şeyim de bitti.
O kadar.
Ben çalışamıyorum artık. Yani onu bunu konuşmak isterim.
Nasıl yani?
Çalışamıyorum ya.
Nasıl?
Oturup hiçbir şey yapamıyorum abi. Bakıyorum maillere, mailler geliyor. Böyle bakıyorum onlara ve aman <laughs> uf, sonra yap.
Şey değil mi? I hope this mail finds you well'deki şeysin sen. Buldu beni. Merhaba mail, merhaba.
Evet.
Merhaba.
Yok yani abi yok. Çalışamama hastalığı da geldi bana. Onu da yapamıyorum. Bilmiyorum, galiba depresyona girdim gene.
Ah. Çocuklar sizde de var mı şey çalışamama hastalığı? Çocuklar diyorum ama küçüklerimiz, büyüklerimiz, sevgili arkadaşlarımız var mı sizde böyle şeyler? Yazın bize diyorum ve artık yavaştan başlayalım isterim. Bizim yine tembellik bölümlerimiz geldi.
Evet.
Bu bölüm ben anlatacağım. Olcay'ın tepkilerini ölçeceğiz. Olcay'a bakacağız. Olcay ne dedi bu kız, ne yaptı falan diye.
Evet.
O da sizler gibi bölümü anlamaya çalışacak. Anlatacak olan ben olduğum için biraz zor anlayacak diye düşünüyorum ama elimden geleni yapacağım. Şimdi öncelikle çocuğu olmayan biri olarak Olcay'a şunu sormak istiyorum. Tabii ki bunun cevabını biliyorum ama Olcay, çocuğun için her şeyi yapar mısın?
Tabii ki. Her şeyi yaparım.
Niye düşündün?
Ha?
<laughs> Bayağı düşündün. Neden düşündün?
Düşünmedim ya.
Tamam arkadaşlar, bu hastalık Olcay'dan bir şeyler
Yok, internet gitti herhalde, düşünmedim.
<laughs> Biraz boş boş bakıyor. Ben anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Devil's Den Eyalet Parkı'nda sakin bir yaz gününde Kristen Brinks'in başına gerçekten çok kötü şeyler geldi. Aslında günü hiç öyle planlamamıştı. Kocası ve iki küçük kızıyla ormanda huzurlu bir yürüyüşle başlayan bugün berbat bir sonla e, bitti. Ve yeni evlerinin güvenliğinden uzak, ormanın ortasında iki küçük kızı yetim bırakan ve tüm dünyayı neden diye sorduran bir kabus yaşandı. kırk üç yaşındaki Clinton Brinks ve kırk bir yaşındaki eşi Kristen Brinks hayatlarını değiştirip yeni bir başlangıç yapmak için ülkenin diğer ucundaki sakin bir Arkansas kasabasına taşınmışlardı. Burada ailelerine daha yakın olmak istiyorlar ve kızlarına iyi bir hayat sunmak istiyorlar. Özverili ebeveynler, sevilen arkadaşlar. Arkadaşlarına göre onlar yardıma ihtiyacınız olduğunda çocuğunuza bakan, işte hayata açık kalpleriyle ve açık kollarıyla karşılayan türden insanlarmış. Epey normal insanlar. Haklarında anlatılacak çok bir şey yok. Ne bileyim, geçmişlerine dair bahsedecek çok da bir şey yok. Bu da şu zaten e, enteresan. Şiddet mağduru olacak insanlar değiller. Özellikle yabancı birinin işlediği şiddet onlara uğramamalı. Kimseye uğramamalı ama onlara da hiç uğramamalı. Çok yakın bir tarihteyiz. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beşteyiz. Bu güneşli günde kızlarıyla birlikte Devil's Den Eyalet Parkı'nda manzaralı parkurlarda yürüyüş yaparken acımasızca öldürüldüler. Şu anda bildiğimiz şeyler korkunç. yirmi altı Temmuz'dan bahsediyorum, iki bin yirmi beş çok yakın bir tarih. Ee, bayağı kötü şeyler var açıkçası. Clinton yani baba, ilk saldırıya uğrayan kişi, hiçbir uyarı olmadan bıçaklandı. Eşi Kristen kızlarını güvenli bir yere götürmeyi başardı. Sonra kaçmak yerine geri dönerek kocasını kurtarmaya çalıştı ve maalesef katil o sırada ona saldırdı. yedi ve dokuz yaşındaki kızlar ormanda tek başlarına bulundu. Travma geçirmişlerdi ama hayattalar, hayattaydılar çünkü anneleri bunu sağlamıştı. Daha doğrusu her iki ebeveyn de bunu sağlamıştı. Onların cesareti ve hızlı düşünme yetenekleri kolluk kuvvetlerinin şüpheliyi bulmasına yardımcı da olacak. Fakat asıl soru hala cevaplanmadı. Biraz da bundan bahsedeceğiz bu bölümde. Olay e, çok abart, yani çok üzerine konuşulacak bir olay ama çok basit bir olay. Yabancı birinin yabancı hiç tanımadığı iki kişiyi öldürmesinden bahsedeceğiz. Bu neden oldu? Şimdi Clinton ve Kristen'i öldürmekle suçlanan kişi yirmi sekiz yaşındaki Andrew McCann. Bildiğimiz kadarıyla bu aileyi tanımıyor. Ee, o iki masum insanı öldürüp çocuklarını da yetim bırakacak e, kişi, bu kişi Yıllar önce de dikkat çeken bir geçmişi olan eski bir ilkokul öğretmeni. Öyle sokak serserisi falan da değil. Bu da çok enteresan. Şimdi biraz bu parktan bahsedelim. Devil's Den Eyalet Parkı nasıl bir yer? Yani şu an ürkütücü geliyordur, burada bir cinayet işlenmiş ama burası gerçekten de doğa olarak ürkütücü bir yer. Arkansas eyaletinde Dallas ile Mississippi arasında ya, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin güney bölgesindeki eyaletlerden biri ve burada yaklaşık olarak üç milyon nüfus var. Çok büyük bir alana yüz otuz yedi bin yüz otuz yedi bin met kilometrelik bir alan üzerinde yer almakta. Dağlık bölgeler var, ovalar var ve burası iki coğrafi alana ayrılıyor. Arkansas'ın kuzeybatısında inişli çıkışlı tepelerin arasında yer alan bu iki bin beş yüz dönemlik engebeli arazi Ozark Ulusal Ormanı'nın içinde eski jeolojik güçler ve zamanın kendisi tarafından oyulmuş durumda. İşte böyle kum taşı yarıklar var. Buraya fotoğraf eklemeye çalışırım. Gölgeli mağaralar var, yoğun ağaçlar var. Böyle hayaletli bir havası var, puslu bir havası var böyle. Çok acayip ürkütücü bir e, havası var. Ama buraya aileler geliyor. Aileler buraya yürüyüş yapmaya, kamp kurmaya ve şehir hayatından kaçmaya geliyorlar. Clinton ve Kristen Brinks de iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında iki küçük kızlarıyla buraya geldiklerinde tam olarak bunu yapıyorlar. Onlar için bu arada bu e, sıradan bir doğa gezisi de değil, işte hafta sonu gelelim edelim gibi değil. Bir yandan ülkenin diğer ucuna taşındıkları için kendilerini toparlayabilmek için, artık yeni bir başlangıç yapmak için çok da önemli bir yürüyüş onlar için bu. Bu aile aslen Kaliforniya'nın Bakersfield şehrinden geliyorlar. Clinton Foothill Lisesi'ne gitmiş. Kristen de bir lisede öne çıkan voleybol oyuncusuymuş. Daha sonra California State University Bakersfield All-American seçildi. İyi bir voleybol oyuncusu. Yıllar boyunca normal ve daha önce anlattığım gibi düzgün bir hayatları var. Bunlar dışında söyleyeceğimiz çok bir şey yok. Ha, bir süre sonra Montana'ya, daha sonra Güney Dakota'ya taşındılar. Clinton'ın ölüm ilanında derin inançlı, sevgi dolu bir eş ve sadık bir baba olarak tanımlanıyor kendisi. Kristen de şefkatli bir hemşire, tutkulu bir voleybolcu ve herkesi rahat hissettiren bir kadın olarak anılıyor. Gittikleri her yerde sevilen bir çift. Aslında bu olay gerçekleşmeden sadece iki hafta önce bu aile kendi ailelerine de yakın olmak için bu kasabaya, Arkansas'ın Prairie Grove kasabasına taşınmışlardı. Clinton başlangıçta Highland Dairy'de çalışmayı planlamıştı. Fakat bu olay meydana gelmeden birkaç gün önce bu iş teklifini reddetmişti. İş değişikliğine rağmen yeni bir sayfa açmaya hazırlar. Yani bu düşündüğü işi yapmamasına rağmen yine de huzurla yaşayacakları günleri bekliyorlar. Bu Temmuz günü gayet güzel bir gün olarak planlanmıştı. Fakat ormanın derinliklerinde bu huzur bozuldu. Saat on dört otuz civarında polis bir ihbar alıyor. Yolda iki küçük kız bulunmuş fakat ebeveynleri ortada yok.
Yürüyüş yapan insanlar daha sonra Clinton ve Kristen'ın cansız bedenini buldular. Maalesef ikisi de bıçaklanarak öldürülmüştü. Tanıklar var mı? Var. Ya burası engebeli bir alan, çok büyük bir alan ama tanıklar var. Tanıklar diyor ki yüzünde kan olan beyaz bir erkek gördük biz diyorlar. Plakası bantla kapatılmış koyu renkli bir arabayla bu bölgeden ayrılan bir adam vardı diyorlar. Polis hızla halka bunu söyledi ve halk da beş yüzden fazla ihbarla yanıt verdi. Bunun üzerine soruşturmacılar şüpheliyle bağlantılı bir araba, Kia Stinger marka e, araba tespit ettiler. beş gün sonra otuz Temmuz'da birkaç günlük insan avının sonunda polis Andrew McCann'i tuhaf bir şekilde Springsdale'de bir kuaför salonunda saçını kestirirken tutukladı. Polis bu kişinin, McCann'in aracında olay yeriyle eşleşen kan izleri buldu. E, kuaför bu arada D N A testi için salondaki saç kesimlerini falan saklamış. Helal olsun kuaföre. Buradan kuaföre sevgilerimi gönderiyorum. Polis McCann'in kendisini gizlemeye çalışmadığını, sadece yeni işine hazırlanmakta olduğunu söyledi. Çünkü arkadaşlar bu adam, bu tanımadık insanları öldüren bu iğrenç herif o sonbaharda Springsdale devlet okullarında öğretmenlik yapmaya başlayacak. Düşünebiliyor musunuz? Bu öldürdüğü ailenin çocukların öğretmeni bile olabilirdi. E, Demin size bu adamın geçmişindeki bir sorundan bahsetmiştim. Hemen ondan bahsedeyim. iki bin yirmi iki yılında İlköğretim Öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra kısa sürede Texas ve Oklahoma'da iş buluyor. Veliler McCann'in erkek çocuklara soğuk davrandığını fakat kız çocuklarına aşırı ilgi gösterdiğini, onlara işte şeker, işte içecekler ve onlara özel öğle yemeği seansları sunduğunu bildiriyorlar. Bazı çocuklar McCann'in onları gıdıkladığını veya kucağına oturmalarını istediğini söylüyorlar. Bununla ilgili şikayetler yapılıyor. Fakat okul McCann'i işten çıkartmıyor, adamın istifa etmesini sağlıyorlar. Bu da daha sonrasında başka işler bulmasını sağlıyor zaten. Yani bu e, geçmiş şeylerinde, kontrollerde neye bakıyorlar hiçbir fikrim yok yani. Neyse, bunu ayrıca konuşuruz. Ne yaptı adam daha sonra? Texas ve Oklahoma'daki okullar arasında geçiş yaparken en son Arkansas'a yerleşiyor ve yeni bir sınıfa girmeden önce, işte bütün hazırlıklarını yaptıktan birkaç gün önce maalesef Clinton ve Kristen'i kızlarının gözlerinin önünde vahşice öldürüyor. Tutuklandıktan sonra polis evini arıyor ve suçu zaten doğrulanıyor. Zaten arabada da bir kanıt vardı. Kendisi iki kez cinayet suçlamasıyla yargılanıyor. Yetkililer onu sokaklardan uzaklaştırılan bir canavar olarak tanımlıyor. Ve e, Clinton'la Kristen'in kızları soruşturmada kilit rol oynuyor. Onları, onun bu adamı bulmalarına yardımcı olacak bilgileri de sağlamış aslında küçük kız. Bu o kadar ya acayip sinir bozucu bir hikaye ki Kristen'ın, annenin yani son eylemi kızlarını korumak.
Ve onların mirası işte e, çocuklarını nezaketle büyütmek, işte herkese karşı iyi davranmak. Dolayısıyla bu anlamsız ölüm, tabii ki çoğu ölüm anlamsızdır ama bu da bayağı bir anlamsız. Artık yani e, inanılmaz konuşulmaya başladı. Bu olay neden çok popüler oldu? Neden TikTok ve sosyal medyada acayip yankı buldu? Bunu biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Olcay'la da konuşmak istiyorum bunu. Ee, şimdi özellikle TikTok'ta arada biz de paylaşıyoruz ama ona ara verdik. İnanılmaz bazı olaylar patlıyor. Bu neden patlamış olabilir? Olcay, herhangi bir teorim var mı? Bu neden, sence bu olay neden çok konuşuldu?
Yani bölgeyle alakalı bir şey mi? Bölge ve bu popüler bir bölge. O yüzden mi? Hiçbir fikrim yok yani. Neden patladı?
Ee, bir sürü şey var. Öncelikle insanlar bu bunun bu parkta olmasını şey olarak düşünüyor. Doğa yürüyüşü sırasında gerçekleştiğinden dolayı güvenli kabul edilen açık alanlarda bile korkunç şeyler olabilir diye düşünüyorlar. Yani acayip bir gerilim korku teması var burada.
Hmm,
Bir yandan olayda çocukların bulunuyor olması, yani çocukların tanık olarak bulunuyor olması da e, dramatik unsurları güçlendiriyor.
hmm.
İzleyicinin ilgisini arttırıyor. Yani sosyal medya izleyicisi daha da ilginç buluyor ve ay inanılmaz, çocuklar da bunu biliyor falan diyorlar.
Evet.
Bir yandan zanlının ilk başta kimliği belirsiz. Ee, bundan daha da önemlisi kimliği belli olduktan sonra motivasyonu belirsiz. Ya bu tür belirsizlikler özellikle internet kullanıcılarının daha fazla konuşmasına yol açıyor. Teorilere yol açıyor, tartışmaları besliyor. Mesela Güllü olayında da Allah rahmet eylesin, ben o olayın kaza olduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı.
Kaza olmadığını düşünen bir sürü video da izledim. Ama işte orada da mesela işte kameralar var, bir yanda bir şey var falan. İnsanlar bu görüntüleri gördüğü için hakkı da olarak olaya müdahil olmaya çalışıyorlar bir yanda.
Evet.
Yani günümüzün tuhaf bir huyu da aslında bu, değil mi?
Evet, evet, doğru söylüyorsun. Yani müdahale edip e, teori yürütebileceğini düşündüğü için aslında o kadar için içerisine dahil olma ihtiyacı hissediyor.
Evet, bir yandan demin şey demiştim ya, polisler halktan şey istemişti işte olayla ilgili kamera görüntüleri falan, işte ne bileyim telefon görüntüleri, o saatte neredeydin falan filan diye. Dolayısıyla bölgedeki insanlar da işte sosyal medya kullanan insanlar acaba benim elimde görüntü var mı diyorlar ve bu görüntüleri TikTok'ta paylaşmaya başlıyorlar. Daha adamın kimliği belli olmadan önce biz de o saatte oradaydık işte bilmem ne falan diye herkes paylaşıyor. Bir yandan da bu olay hızlı yayıldığı için, yani elinde telefon olan, o bölgede olan ya da olmayan sürekli bir şey paylaştığı için bir manipülasyon riski de var açıkçası. Biliyorsunuz sosyal medyada doğru olmayan bilgiler hızla yayılabiliyor ve kullanıcılar da, sosyal medya kullanıcıları da bu olayları kendi yorumlarıyla anlatarak viral hale getirebiliyorlar. Ya bu şekilde olay geniş kitlelere de ulaşıyor. Bunun hem olumlu hem de olumsuz e, yönleri var. Bir yandan random saldırı, biraz teorilerden de bahsetmeden önce son bir şey söylemek istiyorum. Bu tür vakalar özellikle Amerika Birleşik Devletleri gibi geniş doğal alanlara sahip bölgelerde şey oluyormuş olacak. Böyle bir sürü yerde var ya, her yerde olabilir. Ulan bizim orada da böyle bir park var aslında olabilir.
Hı hı.
Ben orada olsam nasıl olurdu gibi sorulara e, şey oluyormuş yani düşünüyormuş insanlar.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi özellikle biz daha önce de podcastlerimizde hep şeyi konuşmuşuzdur. Ee, random, ya benim hayatta en korktuğum şey random saldırı. Sende de öyle bir şey var mı?
Evet ya. Ay o çok korkunç bir şey. Yani motivasyonsuz bir anda başına gelen bir şey çok korkunç bir şey yani.
Evet, burada bir yandan şunu da artık konuşalım istiyorum. Bu olay random mıydı, değil miydi? Ben sana teorilerimi anlatacağım. Sen de ne düşündüğünü bana söylersin diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bazı internet kullanıcıları zaten olayın tamamen rastgele olduğunu savunuyor. Argümanları şunlar. E, katilin geçmişte zaten şiddet eğilimleri ve öngörülemez davranışları var. Saldırı öncesi bir plan yaptığını ya da hedef alma belirtisini görmedik. Yani buna dair herhangi bir kanıtımız e, yok açıkçası. Kurbanlar tamamen tesadüfen oradalar.
Hı.
Adam tesadüfen orada. Yani hep söylediğimiz gibi yanlış zamanda yanlış yerde olmakla da alakası olabilir bunun. Özellikle bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde Random Acts of Violence çok konuşuldu. Toplumda özellikle artan silah erişimi ve psikolojik sorunların da artması, bu ikisinin bir arada olması çok konuşuluyor. Fakat bir kısım internet kullanıcıları da işte Reddit'teki yorumlara baktım. Bu olayın o kadar da random olmadığını düşünüyorlar. Yani şöyle, tamam, spesifik olarak bu aileyi e, düşünmüş, işte hedef almış olmayabilir ama bu katil genç kadınları gördüğünde, gençleri ve kadınları gördüğünde öfkeleniyormuş abi. Daha önce de okulda söyledikleri işte kız çocuklarını hiç sevmeme olayında e, da bir şey var.
Hı. O, o- erkek çocuklar.
Onların mutlu, özgür, pardon e, erkek çocukları, onların mutlu, özgür ve birlikte görünce, böyle aileleri görünce nefret hissediyormuş.
Hı hı.
Buradan da bir önceki bölümümüze bağlayıp yine incel kültürüne bağlıyorlar açıkçası.
Hı.
Özellikle genç erkeklerin kadınların mutluluğuna ve bağımsızlığına karşı duyduğu öfkenin şiddete dönüştüğünü öne sürüyorlar. Ee, ve şunu söylüyorlar aslında: kızları kıskandı, çocukları olmasını kıskandı. O hayata sahip olamayacağını fark etti ve kontrolsüz bir saldırıya geçti diyorlar. Buraya kadar yorumlarını merak ediyorum.
Of.
Bundan sonra psikolojik bozukluklar ve bozukluklar ve bu olayla ilgili bir iki bir şey daha söyleyeceğim ben.
Yani bu tabii ki olabilir. Adamın hani böyle bir sorunu varsa eğer e, bu on, o gördüğü hani mutlu aile tablosunu rahatsız etmiş olabilir ve böyle bir öfke patlaması yaşamış olabilir ama bu çok korkunç bir şey yani. Hiç kimsenin güvenli bir alanı yok ki o zaman.
Hı.
Yani hepimiz tehlike altındayız demektir bu.
Ve bu gayet halka açık bir yerde işleniyor. Yani iki kez söyledim, tekrar etmek istiyorum.
Evet.
Bayağı park yani.
E, Evet yani hani doğa, normal bir parkta böyle bir şey gerçekleşiyor. Yani ikisi de kötü. Hani hiçbir motivasyon olmadan random saldırısı da kötü. Ee, bu böyle bir işte aileye karşı bir kıskançlıkla bunu yapması da çok kötü. Hepsi korkunç yani.
Buradan zaten başka bir yorum, ben buna katılıyorum. Muhtemelen sen de katılırsın. Diyor ki e, saldırganın zaten ağır psikolojik problemleri var ve küçük bir tetikleyiciyle bu saldırıyı başlatıyor. Yani aslında bu ne tamamen kıskançlık ne de tamamen random. Dolayı yani ikisinin ortasında anlık bir öfke patlamasıyla gerçekleştiğini söylüyorlar. Özellikle birilerine karşı bastırılmış bir nefretten dolayı bu olayın patlak verdiği düşünülüyor, söyleniyor. Ee, bir yandan da şunu da söylemek istiyorum. Sadece bu adam da değil, bu olayın neden bu kadar konuşulduğu da Reddit'te e, tartışılmış.
Hı hı.
İnsanlar şunu söylüyor, işte bu olay TikTok'ta viral oldu. Çünkü genç kadın kurbanların fotoğraflarının paylaşılması e, olayın trajik şekilde bir hikaye formatına oturmasına da sebebiyet veriyor. Yani bu da biraz anormal bir durum aslında. Yani çünkü bu birinin hayatıydı, bitti.
Hı.
Tabii ki onları anmak önemli, onların e, ne bileyim onlar hakkında iyi konuşmak güzel. Ama bir yandan da tabii biz de true crime yapan bir podcast olarak bunu söylemek enteresan oluyor ama TikTok'ta da bu şekilde algılanması biraz enteresan.
Evet.
E, bir kısımda diyor ki ya aslında bu medyada fazla konuşuldu. Sosyal medyada da işte e, basılı medyada da televizyonda da çok fazla konuşuldu. Kadın olduğu için ve işte küçük işte kız çocukları olduğu için oldu. Bir tane tek başına bir adam öldürülseydi parkta bu kadar konuşulmayacaktı. Belki de insanların daha çok kendilerinin yerine koyacakları, empati kurabilecekleri tatlı bir aile olduğunda ne bileyim iyi insanlar öldürülmeyi hak etmez temasıyla belki de böyle düşünüyorlar diyorlar. Bazı e, internet kullanıcıları da bunu toplumda kadınlara yönelik şiddetin daha geniş bir örüntüsü içinde e, görüyor açıkçası. Yine kadına şiddet teması içerisinde bunu konuşuyorlar. E, sen nasıl değerlendiriyorsun günümüzde TikTok'un bu kadar e, true crime olaylarında yaygın olması ya da ne bileyim mesela Veli Eren Atay'ı da ararlarken ara ara bahsediyoruz buradan. TikTok'ta mı ne biri şey demişti işte Antalya'da gördük biz onu. Ben bile Antalya'dan çekilen storylere bakıyordum o sırada, paylaşılan fotoğraflara bakıyordum falan.
Hı hı.
Bu ne kadar yararlı ne kadar zararlı sence?
Ya şimdi şey e, merak uyandıran bir şey tabii ki bir suç unsuru olması. Bu bu aslında polisiyenin e, sevilmesinin de bir sebebi. E, yani merak uyanıyor. Orada işte insan bir anda kendisini bir dedektif yerine koyuyor ve bir suçu çözebileceğine inanıyor ya da suçun altındaki motivasyonu anlayabileceğine inanıyor. E, dolayısıyla burada da yani aslında sıradan hayatları olan bizler bu vesileyle işte sosyal medya sayesinde e, bir anda bir işte kriminal bir olayın, bir insanların hayatının kaybolduğu işte hayatlarının sona erdiği bir olayın e, merkezine kendimizi koyabiliyoruz. Dolayısıyla bunun hani e, bu tip yerlerde işte TikTok'ta ya da başka herhangi bir sosyal medya mecrasında bu kadar e, konuşulması aslında şaşırtıcı değil. Günümüzün gerçeklerinden biri.
Bu da tabii dediğin gibi hikayeleştirilmesi çok olanaklı bir olay. Yani işte bir aile var, iki tane çok güzel çocuk var. Çocukları da önünde bir cina- önünde bir cinayet gerçekleştiriliyor. Ee, ya bu konuşulacak bir vaka aslında, yani hani hakkında konuşulacak işte, e, teoriler yürütülecek, e, daha fazla işte deşilecek bir olay. Dolayısıyla da bu sebeple e, çok hani magazinel bir boyut yakalamış. E, Ama tabii şey işin ucunda korkunç bir gerçeklik var. Yani orada sönen bir aile durumu söz konusu. Yani dramatik unsurunun da fazla olması da tabii ki bunda etkili. Yani bu işte popülerleşmesinde etkili. Ee, ya yazık hani orada işte kalan iki çocuğa çok yazık olmuş.
E, ve çocukların yaşaması da gerçekten tamamen anne sayesinde. Demin anlattım ama tekrar etmek istiyorum. Anne o sırada e, baba işte adamla boğuşurken alıyor çocuklarını, güvenli bir yere götürüyor ve kocasını kurtarmak için tekrar geliyor.
Evet ya.
Gerçek bir kahramanlık ve maalesef canıyla ödedi bunu da. Belki bu faktör de insanları ne bileyim empati kuruyorlardır.
Evet, evet. Tabii,
Ne bileyim işte kocan için bunu yapar mısın? Çocuğun için zaten yaptın, kocan için de yapar mısın?
tabii.
Tabii ki yaparsın. Da yani bu da konuşuluyor mesela.
Tabii tabii, yani ya birçok konuşulacak unsuru var işte olayın. Dolayısıyla bu da bunlar da popülerleşmesine sebep oluyor yani. Ee, şeyin de tabii bu arada katilin de e, geçmişi ve de e, yani çizdiği şey profil de etkili bence. Sonuçta yani bir öğretmen ama çok da sağlıklı bir öğretmen değil. E, çocuklarla çok içli dışlı ama işte soru işaretleri barındıran hareketleri var ve bir yandan da böyle bir cinayet işliyor. E, bunlar da şey yine o e, dramatik unsurunu arttıran bir şey, yani o hikaye hikaye öğesini arttıran bir durum.
Değil mi? Değil mi? Kesinlikle. Şey de öyle mesela, tam film gibi olay ya, böyle işte yeni bir yere taşınıyorlar, başlarına bir şey gelmez diye işte evleri de çok güvenli, işte güvenlik unsurları sağlanmış, her şey çok okey yani.
Hmm, çok garip ya, yazık yani. Böyle şeyler çok ürkütüyor insanı. Yani işte durup dururken bir şey geliyor. Yani her şey ne kadar güzelken, böyle bir mutlu bir güne başlamışken bir anda kabusa dönüşüyor gün. Çok korkunç bir şey yani.
Şey hakkında ne düşünüyorsun peki? Ee, günümüz sosyal medyasının bu tarz olayların e, çözümüne katkısını olumlu mu buluyorsun, olumsuz mu buluyorsun? Ne düşünürsün kardeşim?
Ya çok fazla ses oluyor ya. Bunun hani olumlu bir yanını bilmiyorum, olabilir mi? Çok çok kuru gürültü oluyor yani. Şey senin dediğin Güllü olayında da yani herkes bir şey söyledi. İşte yok öyle oldu, yok böyle oldu, bilmem ne oldu. İşte sesler duyuluyor, kameralar abi, yani bu kadar çok sesin olduğu bir yerde doğru sesin ortaya çıkması bence mümkün değil. Çok çok gürültülü her yer yani. Ee, Ben çok sağlıklı bulmuyorum bunu.
Evet. Ya bir yandan şu anlamda e, önemli. Demin işte Veli Eren Atay'ın Veli Eren Atay'dan da bahsettiğimde şeydi işte onlar da bak çok spesifik bir tarih hatırlıyorum. on altı Temmuz'da işte Delikli Koy'da fotoğraf arıyordu annesi. İşte e, olabilir mi bilmem ne falan.
Hı hı.
Hakikaten bir yere bağlanmadı ama bir sürü de fotoğraf geldi. Ben o anlamda mesela halkın desteğinin alınmasını destekliyorum açıkçası. Yani e, ne bileyim sonuçta polisin kendi çabası var. Yani ne yapacak? Storylerden mi bakacak?
Hı hı.
Onu da yapabilir tabii ki ama bir yandan halkı da yanına alıp bu şekilde araştırması da var. Ama tabii ki burada çok fazla e, kötü niyetli insan da olabiliyor. Ne bileyim fake fotoğraflar da olabilir.
Yani evet evet.
Yani tabii ki onu al- anlarlar, tabii ki algılarlar falan ama ilk aşamada acayip bir bilgi kirliliği de oluyor. Açıkçası ben şeyi destekliyorum. Bazı olaylar için gizlilik kararının getirilmesini destekliyorum. Türkiye'deki olaylardan bahsediyorum.
Yani evet, işte o hani e, bilgi kirliliğinin ortadan kalkması açısından mantıklı olabilir tabii. E, ama işte hani bunca zaman içerisinde gördüğümüz halk e, desteğiyle çözülen olaylar da var sonuçta yani. Onları da e, göz ardı etmemek lazım. Biraz değişik bir alan bu. E, yani biraz karmaşık, çok da eğrisinin doğrusunun olmadığı, böyle hani siyah beyaz diye ayırt edemeyeceğimiz bir alan galiba.
Bir de çok yeni konular bunlar. Ne bileyim bir şeyin bilimsel olarak tart tartışılması için işte tezi olur, antitezi olur, bir sürü şey olur ya. Daha bunlarla ilgili çalışmalar var tabii ki ama onlar da daha emekleme aşamasında zaten.
Evet evet, ya aynen öyle, daha yeni bunlar ya, bakalım neler çıkacak ortaya zamanla, neler göreceğiz.
Evet, sana böyle güncel bir bölüm seçtim. Yani olayda <laughs> rica ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Olayda çok şey yok böyle e, karanlık bir yan bence var. Ama yani böyle işte çok acayip soru işaretli bir şey değil. Ruh hastasının teki öğretmenlik yapmasına izin verilen bir ruh hastası manyak gidiyor bir aileni bir aileyi mahvediyor yani.
Evet,
Ama işte bunun bu kadar konuşulmasıyla ilgili seninle biraz sohbet etmek istemiştim aslında.
mahvediyor evet.
İyi güzel bölüm oldu. Siz de beğenirsiniz umarım.
Teşekkür ederim, yine tüylerimi diken diken ettin, sağ ol. Yine parka çıkamayacağız.
Her zaman. <laughs> Evet evet, dikkatli ol kardeşim parklarda. Ay Allah korusun ya, tövbe yarabbim. Gelecek hafta da Olcay bize bir bölüm anlatacak. Bakalım ne anlatacak.
Evet.
Söyleme.
Söylemeyeyim sakın. Merak edin. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. E, YouTube'a hype özelliğimiz geldi arkadaşlar. Ben tam ne olduğunu bilmiyordum. Hype yapmayı bilen hype'a basarsa seviniriz.
Ha, hype, hype'layın biz.
Olcay boş boş bakıyor. <laughs> Hype.
Nedir abi bilmiyorum hiçbir şey ya. Böyle şeyleri bilmiyorum. Garip garip şeyler oluyor ya.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.